Hani bir bakış, bir dokunuş, hani o yettiğini düşünüyorum. E, en azından bana seni seviyorum diyebiliyor. Hani e, ben onu seviyorum. Evet, ben de seni seviyorum. <laughs>
Giresun'da kaza kırıma uğrayan askeri helikopterin iki bin on altıda düşmesi sonucu yatağa bağımlı hale gelen Jandarma Üst Çavuş Cemalettin Çoban'ın sağlık durumu, on üç yıllık hayat arkadaşı Maksude Çoban'ın fedakarlıkla dolu mücadelesi ve sevgisi sayesinde her geçen gün daha iyiye gidiyor.
beş Temmuz iki bin on altı günü oldu kazamız. Bayram, Ramazan bayramının birinci günüydü. Helikopterle ilçelere karakol ziyaretine ve bayramlaşmaya gitmişlerdi. Helikopterde aileler de vardı, çocuklar da vardı. Kaza dönüşte oluyor. Ee, helikopterin kaza kırıma uğraması sonucu e, Alucra mevkiinde ormanlık bir alana düşüyor helikopter. sekiz yaralının içindeydi eşim. Ee, kazadan bir gün önce çekindiğimiz havaalanında beni uğurlarken ambulans uçakla Ankara'ya götürdüler. GATA'da otuz altı gün yoğun bakımda kaldı. Hiçbir operasyon geçirmedi ama e, uyutulmak için hiçbir ilaç da verilmedi ama bilinç hiç açılmadı otuz altı gün boyunca. Çok sevilen biriydi. O çok mutlu oluyor. Özellikle üniformalı komutanları geldiğinde acayip mutlu oluyor, ağlıyor ki ilk ağlaması biz Türk Yıldızları gösterisine gitmiştik. İlk duygu tepkisiydi.
Radyo yedi.